Merhaba arkadaşlar, ben Anima Gaming'den Batuhan. Ee, şimdi sizlerle e, yeni serimiz olan Made Man adlı oyunumuza başlıyoruz. Ee, bu oyun e, mafya tarzında gibi sanırım. Çünkü ben bu oyunu hiç oynamadım. Buradan e, gördüğüme göre sanırım öyle. Ee, neyse hemen bir başlayalım.
Look, this is a very big day for me. <clears throat> Philly called. By the end of the day, I'm either gonna be a made man or I'm gonna be dead. What the fuck's going on? About money. This time it's gold, but always about fucking money. Look.
Evet, e, döndük. Bakalım ne olacak. Kafedeyiz. Ee, ses yok. Ha, sen burada ne işin var ha? Ben mi? Ben burada iş aramaya geldim. Oo, çok yakışıklısın bakıyorum. Evet, doğru söyledin. Hey, bu kim ha? Hey, gel şunu öldürelim moruk. Tay tipine sokayım. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Evet. Ee, şimdi tamam, ne yapıyoruz? Herhalde kapıya doğru gideceğiz. Aç la kapıyı. Aç. Oo, sevdim bu oyunu. <laughs> Güzelmiş. Hoa. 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 Evet arkadaşlar, e, tekrardan hoş geldiniz. Ha, ne oluyor? Silah al, silah al, silah al. Anam can gitti la. Gel buraya. Hadi be, ıskaladım. Hmm, şimdi ne oluyor? Şuradan can alalım. Burası kilitli. Burası kilitli. Hı hı. Tabanca aldık. Herhalde buradan gidiyor muyuz? Evet, gidiyoruz. Ana adamlar geliyor la. Tamam tamam tamam. Az şimdi mermi bitti.
Daha adam var mı ya? Yok. Ee, ne bu kendini ateş ediyor? Öyle yavaş yavaş gidelim de ne olur ne olmaz. Hayır. Hayır, adamımı geberttin. Olamaz değil mi? Ne oldu sana? Şimdi ödetirim ben. Ah, headshot. Silah nerede lan? Silah nerede? Geber. Bu oyunda e, koşmak yokmuş sanırım arkadaşlar. O yüzden e, adam bundan yavaş yürüyor. Oh. Evet arkadaşlar, e, sanırım şu anda bir savaştayız. E, şunları öldürüp videoyu bitireceğim artık. Adıla gebermiyor bir de. Aa, e, bu bölüm burada e, sonlandırıyorum arkadaşlar. Ben canlarımı onları alalım. Ee, böyle bir e, seri devam edecek. Sanırım bu e, on yedi bölümden e, oluşuyor. E, o yüzden bunun serisi o on yedi bölüm olacak. E, ne oluyor ya? Böyle. E, şurada bir hemen save alsam mı? Şunları öldürüp hemen bir save alıyorum. Bunlar çivilere benziyor lan. Bakayım burada da adam var mı? Şimdi bizim yani o an kişi... Hadi la çabuk. Hı. Evet arkadaşlar, e, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Beni seyrettiğiniz için e, herkese teşekkür ediyorum. E, şurada bir save alıyorum hemen. <laughs> E, tamam. Ee, beni seyrettiğiniz ve izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar.